Arkadaşlar yılanlar olabilir. O yüzden çıkıyoruz. Arkadaşlar yağmur ıslandı. Her yerimiz ıslandı. Olduğunu gördük biliyor musunuz? Dev bir dinozor gördük.
Bir, iki, Allah.
Arkadaşlar oh! Arkadaşlar burada yankı. Ee, şöyle yer kaymış bir kelebek gördük. Arkadaşlar bize merhaba. Bugün sizlerle Göynük'teki bir tane kanyona gideceğiz ve yanımda Miloş var ve Adoş var. Evet, şu an ormanın içinde kanyon var. Gösterebildiğim kadar yolu göstereceğim arkadaşlar. Şu an geldik arkadaşlar. Arabadan indik işte. Bu arada cırcır böcekleri her yerde yani. Bir de saçımda arı gibi bir şey var. Arkadaşlar rafting bölgesindeyiz ve şu an rafting bölgesine giriyoruz. Şimdi yolu göstereceğim çünkü acayip güzel. Gösterebildiğim kadar yeri gösterdim. Arkadaşlar şu anda dağ raftinginden bayağı bir aşağıya iniyoruz. Ve gerçekten çok kaygan. Yağın üstünde nasıl <laughs> kayıyorsunuz onun gibi.
Şöyle dağları da göstereyim mi Derin?
Evet.
Evet Derin, görüyorsunuz.
Dağlar çok yüksek.
Böyle çok yüksek dağlardan geliyor.
Ve dağa çıktık. Babam. Arkadaşlar şu an babamla en önde oturuyoruz ve bu çok güzel bir. Oh! Arkadaşlar burada yankı çıkıyor. O su sesi benim ayaklarımdan geliyor. Yüz yüz böcekleri. Arkadaşlar yüz yüz böcekleriyle tanıştırdılar şimdi bizi. Ben yüz yüz böceklerini çok seviyorum. Aslında böceklerden nefret ediyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, Derin şu anda gerçekten mükemmel yerlerden geçiyor. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. Böyle.
Yollar.
Manzarayı da gösterelim mi arkadaşlara?
Evet, şu an geldik zaten manzara.
Evet.
Arkadaşlar başta biraz böcek olabilir ama gerçekten böyle abi bizi şeyle tanıştırdı. Yüz yüz böcekleri varmış şöyle kıpırdama kıpırdama kurbağa gibi, onları gördüm.
Aha.
Arkadaşlar şimdi ineceğiz. İnince de yemek yersek falan size sizle beraber olabilirim.
Evet arkadaşlar, Derin mükemmel dansıyla doğaya karşı.
Ya niye bana bir göster?
Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Gözleme sipariş ettim. Ve adamın çok uykusu geldi. Arkadaşlar şu anda benim gözlememi hazırlıyorlar. Yani şöyle Nutellalı gözlememi. Ve ben de şu an gözlemenin yapımını izliyorum.
Derincim ne yiyorsun?
Abinin şuradaki yaptığım gözleme yiyorum.
Oo, bakayım.
Üstünde de pudra şekeri var.
Oh, afiyet olsun.
Arkadaşlar patika yoldan ilerliyoruz şu an. Doğru. Ve film gibi gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir sürü böcek var. Gerçekten ormanın içindeymişiz. Ve
Arkadaşlar derinle dağa tırmandık resmen.
gerçekten. Ve bugün
Çok çok yorulduk.
arkadaşlar yemek de yedik ama gerçekten o kadar yani. Yani o kadar çok yorulduk yani. Ben daha fazla gidemeyeceğim. Bayağı bir gezdik, bota bindik, yemek yedik.
Patika yollardan çıktık.
Evet.
Ormanlık alanlardan geçtik.
Evet. Ee, böcekler gördük.
Ve çok yüksek böyle dağlık arkadaşlar.
Şuradan bayağı. Ve arkadaşlar şuradan şelale.
Bakın burada su içme yerleri var. Su içe, içilebiliyormuş.
Doğal su. Çünkü doğal su.
Bu kadar yüksek yerler. Gerçekten insanlar gözükmüyor. Evet Derincim, su içebilirsin istersen.
Arkadaşlar suyun içinde kurbağa var. Gerçekten. Gördüğünüz gibi şu an. Evet arkadaşlar suyun içinde gerçekten.
Evet Derincim. Suyun içinde kurbağa gördük.
Evet. Gel Mila. Su içme orada kurbağa falan çıkar yine. Arkadaşlar yazın ve dağın ortasında yağmur yağmaya başladı ve, ve biz o kadar çok yazı,
Gerçekten çok zor şartlarda şu anda.
yazla ilgili şeyler giydik ki yani yağmurun yağacağını hiç düşünmüyordum yani arkadaşlar. Ve şimdi görevliler söyledi, e, taş falan düşebilirmiş, tehlikeymiş arkadaşlar.
Şöyle.
O yüzden e, yani korkutucu oluyor, beni, beni ürpertiyor yani. O yüzden hızlı gitmeye çalışıyorum. Ki içime de kaçtı. Arkadaşlar yağmur ıslandı. Her yerimiz ıslandı hatta arkadaşlar. Şu anda koşmak zorundayım. Ve arkadaşlar şu an ormanın içine girdik.
Evet, ormanın içindeyiz. Bakın gösteriyorum hemen.
Arkadaşlar bir de boyayla.
Havadan. Arkamızı da gösterelim. Bakın ormanın içindeyiz.
Evet şu an gerçekten ormanın içinde.
Şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar yazın ortasında o kadar çok yağmur yağdı ki yani şu an göl oldu resmen burası.
Buradan nasıl geçeceğiz Derin? Dur ben seni bir zıplatayım.
Dur dur ben geçerim.
Bir, iki, Allah.
Arkadaşlar bir tane daha var. Onun içinde köprü varmış.
Evet. Arkadaşlar buradan çok zorlu yollardan
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar e, buraya baktıktan sonra burada bir mağara gördüm. E, gerçekten çok karanlık, yani ne olduğunu bilmiyorum.
Gel.
Gördüğünüz gibi. Gerçekten bayağı şey böyle. Bayağı karanlık, çıkıyoruz.
Çıkıyoruz şimdi. Yılanlar olabilir.
Arkadaşlar yılanlar olabilir. O yüzden çıkıyoruz. Arkadaşlar yolda ne gördük biliyor musunuz? Dev bir dinozor gördük. Yani tam evet ejderha.
Ejderha mı?
Ee, şey yani gerçek gibi, ben bile <laughs> korktum demiş şuradan gelirken yani. O kadar yani. Arkadaşlar şu, şu anda yolda e, şöyle yer, kaymış bir kelebek gördük. O kadar gerçekten canlı yani arkadaşlar. O kadar tatlı ki. Yüzü arkadaşlar çok tatlı özellikle. Arkadaşlar sonunda geldik. E, çünkü bayağı bir macera yaşadık. Atıyorum yağmur yağdı. Kanyona indik, sonra bota bindik, yemek yedik, bir sürü şey yaptık.
Bota bindik. Evet.
Aa, bu arada arkadaşlar papağanla ben resim çekilmiştim. Onu çok çekemedim.
Evet. Onun videosunu çekememiştik ama resmini aldık.
Evet, resmi de e, resminde de arkadaşlar şöyle şeyler var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.